Evet arkadaşlar, herkese Başak Öğretmenin Dünyası'ndan merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biliyorsunuz en son mutasyon ve modifikasyonu anlatmıştım. Şimdi geldik adaptasyona. Adaptasyon dediğimiz şey ne? Adaptasyon dediğimiz şey arkadaşlar aslında uyum dediğimiz şeydir, değil mi? Yani canlıların çevreye karşı gösterdikleri biz uyuma adaptasyon diyoruz. Peki adaptasyon nedir? Canlıların yaşadığı çevreye, bu arada bir şey söyleyeceğim, bu çok önemli. Adaptasyonu genelde kalıtsal değilmiş gibi görüyoruz. Halbuki adaptasyon kalıtsaldır. Ne demek kalıtsaldır hocam? Yani ana canlıdan yavru canlılara ne yapar arkadaşlar? Aktarılır. Bu yüzden de adaptasyonu biz kalıtsaldır diyeceğiz. Canlıların yaşadığı çevreye kalıtsal uyumuna adaptasyon denir. Adaptasyonla canlı yaşama şansını artırır. Neden? Çünkü çevreye uyum sağlayan canlı yaşama şansını arttırabilirken çevreye uyum sağlayamayan canlı ne yazık ki ne yapar? Neslini devam ettiremez arkadaşlar. Adaptasyonda gen yapısı değiştiği için yeni kazanılan özellikler sonraki nesillere aktarılır, yani kalıtsaldır. Canlılarda meydana gelen adaptasyonlar biyolojik çeşitliliğe katkı sağlamaktadır arkadaşlar. Çünkü biz mesela adaptasyon dediğimizde aklımıza farklı farklı canlılar gelmeli. Mesela örnek veriyorum, ne anlamda adapte olmuşlardır? Mesela kutup ayıları. Kutup ayılarına şöyle bir baktığımızda nasıl canlılardır? Beyaz canlılardır. Neden beyazlar? Çünkü kutuplar bembeyaz, değil mi? Karla kaplı. Karla kaplı olan kutuplara eğer boz bir ayı girdiğini düşünsenize, fark edilir. Fark edildiği için hem kolay avlanabilir hem de ne yapabilir? Avcılarına hem de avlarına yakalanır yani. Yani hem av olur kolaylıkla hem de avcı olduğu için avlarını kolaylıkla yakalayamaz. Ama kutup ayısı o bembeyaz rengiyle arkadaşlar ne yapıyor? Doğal olarak çevreye uyum sağlıyor, adapte oluyor. Bu yüzden de avlarına kolaylıkla yaklaşabiliyor veya avcılardan da kolaylıkla saklanabiliyor diyeceğiz. Peki çeşitli adaptasyonlarımız var. Bunlar nelermiş? Onlara bir bakalım isterseniz.
Mesela arkadaşlar kuşların beslenmek için göç etmesi, beslenme ile ilgili olan bir adaptasyondur. Mesela göçmen kuşlar deriz biz bunlara. Göçmen kuşlar zamanı geldiğinde, yani vakit yazken bir tarafa göçerken kış gelmeye başladığında göçmen kuşlar ne yaparlar? Daha sıcak bölgelere göç ederler. Çünkü beslenmek için. Beslenmek için ne yapacak doğal olarak? Yeni yerler keşfedecek. Yine barınmayla ilgili canlıların barınmak için yuva yapmaları, mesela kuşlar ne yapar? Yuva yaparlar veya sincaplar veya ağaç kakanlar, birçok canlı ne yapar arkadaşlar? Yuva yapar. Eğer yuvası, örnek veriyorum, yuva yapamıyorsa da kuytu yerlere gizlenmeye çalışır ve orada yuvasını ne yapar? Şekillendirmeye çalışır. Bu da barınmayla ilgili adaptasyona örnek. Peki üreme ile ilgili adaptasyon, bitkilerde tohumun çimlenebilmesi için besin depo etmesi mesela. Bitkiler tohum, aslında tohum dediğimiz o küçük çekirdek gibi olan şeylerin orada besin depo ediyorlar arkadaşlar. Neden? Çünkü toprağın altında kaldığı müddet boyunca kendini besleyebilmek için tabii ki de. Toprağın üstüne çıktığında zaten yeşil yapraklar oluştuğunda artık fotosentez yapacağı için kendi besinini kendi ne yapacaktır? Üretmeye başlayacaktır. Bu nedenle de bitkiler tohum halindeyken çimlenene kadar besin depo ediyorlar. Nedenmiş? Arkadaşlar kendini geliştirip büyüyene kadar buna ihtiyacı var çünkü üreme şansını arttırmak için. Tozlaşmayı sağlamak için bal özü salgılamaları. Yine tohumlarının kalın kabukla sarılmış olması. Neden kalın kabukla sarıldı? Eğer ince bir kabukla sarılsaydı arkadaşlar, o zaman doğal olarak ne olurdu arkadaşlar? Doğal olarak ince kabuktaki o tozlaşma, tohum da mesela, örnek veriyorum, bir hayvan tarafından olsun veya işte bir rüzgar tarafından olsun kolaylıkla ne olurdu? Deforme olurdu. Yani yıpranabilirdi. Bu yüzden de kalın kabuklu olmasının sebebi zamanı geldiğinde üreme şansını arttırmak için. Avlanmaya baktığımızda burada da kutup ayılarına örnek vermiş. Kutup ayılarının avına fark edilmeden yaklaşabilmesi için beyaz olması avlanmaya örnek. Düşmanlarından korunma, çekirgenin kuşlardan gizlenebilmesi için yeşil renkte olması, yaprakların üzerine konuyorlar. Fakat yaprak da yeşil, çekirge de yeşil olduğu için ne oluyor? Kuşlar tarafından fark edilemeyip doğal olarak düşmanlarından korunuyorlar. Kamuflaj da diyoruz biz bunu arkadaşlar. Bazen kamuflaj diye de duyabilirsiniz.
Bulundukları iklime uyum sağlama, yine kutup ayılarının yağ depolaması, kalın kürklü olması veya örnek veriyorum kaktüsler değil mi? Kaktüsler de ne yapıyorlar arkadaşlar? Kaktüsler de gövdelerinde su depoluyorlar mesela. İğne yapraklılar mesela. Neden iğne yapraklılar? Fazla su gitmesin diye. Bünyemden fazla su gitmesin diye. Eğer ki geniş yapraklı olsalardı o zaman otomatikman ne olurdu? Terleme çok fazla olduğu için çok fazla su kaybederdi. O yüzden de diyoruz ki çöl ikliminde iğne yapraklı bitkilerin bulunması daha mantıklıdır. Yani bulundukları iklime ne yapıyorlar? Uyum sağlıyorlar diyeceğiz. Peki. Evet, bazen kalemle e, fareyi alırken biraz zorlanıyoruz. Adaptasyon örneklere bakalım hemen. Kutup ayısı. Kutup ayısının beyaz renkli olması, geniş ayaklı olması, yağ depo etmesi, bunların hepsi adaptasyona örnek. Yine develer. Develerin uzun kirpiklerinin gözüne kum girmemesi için, çünkü çölde arkadaşlar yaşıyor develer ve çölde çöl fırtınaları oluyor. Çöl fırtınaları ne demek? Yani kum fırtınaları oluyor. Kumlar gözüne kaçmasın diye develerin kirpikleri çok uzun olur. Gözlerini kapattıklarında ne yapmasın diye, kaçmasın diye. Veya hörgüçleri. Hörgüçlerinde yağ depolarlar ve susuzluklarını susadıklarında oradan ne yaparlar? Giderirler. Yine aynı şekilde geniş ayaklı olmalarının sebebi neden? Kuma batmayı önlemek için, engellemek için. Eğer ki ayakları geniş değil de ince topuk gibi olsaydı kuma kolaylıkla ne yapabilirlerdi? Batabilirlerdi. Aslında bu katı basıncına biraz örnek. Katı basıncına geçtiğimizde bunu yine örnek vereceğiz arkadaşlar. Yine aynı şekilde kalın dudaklı olmaları da dikenli olan arkadaşlar yiyecekleri kolaylıkla yiyebilmesini sağlamaktadır. Kalın dudak, ince dudaklı olsaydı ne olurdu arkadaşlar? Dikenler batardı ama onların dudakları kalın oldukları için batma olayı olmuyor. Nilüfer bitkisi. Nilüfer bitkisini biliyor musunuz arkadaşlar? Özellikle bu su üzerlerinde böyle renkli renkli yapraklarını kocaman açmış ve rengarenk çiçekleri olan, hatta bazı çizgi filmlerde görürüz. Bazı animasyon filmlerde de görürüz. Böyle suyun üzerinde gezen bir bitki. Bu bitki suyun üzerinde geziyor, adı üzerinde. Yani suya ihtiyaç duymuyor, zaten suyun üzerinde. O nedenle geniş yapraklı olurlar ve yapraklarında hava boşlukları olur.
Nilüfer hatta arkadaşlar ne yapar? O zaman terleme olayı Nilüfer'de daha fazla olur, değil mi? Çok fazla su aldığı için onu dengelemeye çalışır. Kaktüslere baktığımızda diken yapraklı olması, gövdesinde su depo etmesi yine ne yapıyor? Çöl ortamına adapte oluyor. Demin de bahsettiğimiz gibi. Ördek ve kazlar. Ördek ve kazların arkadaşlar ayakları nasıldır? Perdelidir. Neden perdeli? Eğer tavuklar gibi olsaydı, yani perdesiz olsaydı suyun üzerinde duramazlardı. Perdeli olduğu için suyun üzerinde ne etkisi görüyor arkadaşlar? Ayakları yüzmek için bir etkiye sahip oluyor. Suyu çekebilmek için. Boşluk olduğunu düşünün. Boşluk olsaydı suyu rahatlıkla çekemezlerdi. Zebralar yine. Zebraların çizgili görünümde olması arkadaşlar avcılarının aklını karıştırıyor. Çünkü neden? Koşarken o çizgiler yani çizgilerin gözükme şekli göze tuhaf geldiği için avcıların kafası karışıyor ve zebralar bu şekilde genellikle avcılarından kurtuluyorlar. Penguenlere baktığımızda yine ayaklarının perdeli olması. Penguenler de yine biliyorsunuz kutup bölgelerinde daha çok yaşıyorlar. Derilerinin altlarında yine onlar da su ihtiyaçlarını karşılamak için yağ depoluyorlar veya açlık ihtiyaçlarında da yine. Deve kuşu bacaklarının uzun ve kaslı olması. Deve kuşları da yine aynı şekilde arkadaşlar bu şekilde adapte olmuştur. O yüzden ne yapamazlar mesela deve kuşları da uçamazlar. Ama hızlı koşarlar, değil mi? O yüzden hızlı koştukları için de ne olur? Doğal olarak ne olur arkadaşlar? Avcılarına yenik düşmezler. Kartallar sivri pençelerinin olması, gagasının sivri olması beslenme ile alakalı değil mi? Sivri pençeleri ne yapabiliyor arkadaşlar? Avlarını yakalayabiliyor. Gagalarıyla da ne yapıyorlar? Deşip yiyorlar. Yine köpek balığı sırt ve karın bölgesinin farklı renkte olması. Evet arkadaşlar, köpek balıkları fark edilmekte her zaman zorlanılır. Neden? Çünkü üst bölümleri ve alt bölümleri alttan baktığında ve üstten baktığında fark edilmesi zor olsun, avlarını kolaylıkla yakalayabilsinler diye. Tırpana balığının kuyruğunda yine elektrik üretmesi iki türlü de işe yarıyor. Birincisi karşı cinsle iletişim kurma, ikincisi de düşmanlardan korunma diyeceğiz. Peki fazla sayıda balıkların fazla sayıda yumurta ve sperm üretmesi mesela ne oluyor? Fazla sayıda yumurta ve sperm üretmesi ise arkadaşlar Şu oluyor. Mesela diyelim ki arkadaşlar bir balık, örnek veriyorum. Burada bir şeye de değinmek istiyorum bu arada. Diyelim ki her balığın kendine ait bir yumurtlama dönemi var arkadaşlar. Bu yumurtlama döneminde eğer ki siz o balığı gittiniz avladınız. Balığı avlarsanız otomatikman balığın üreme şansını da azaltmış olursunuz. Çünkü balık yumurtlayacak. Yumurtlayacağı için siz o balığı avlarsanız ne olur? Neslini tüketmeye ne yaparsınız? Sebebiyet verirsiniz. Bu yüzden de bazen böyle göllerin kenarında avlanmak yasaktır yazar. Neden? Demek ki av zamanı değil. Demek ki balıkların üreme zamanı. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Öyle kafamıza göre gidip balık tutmaya veya işte balıkçılar mesela kafalarına göre gidip balık avlamıyorlar. Onlara dikkat ediyorlar. Düşünsenize siz o balıkları avlarsanız sizin de ekmek kapınız kapanır. Neden? Çünkü sen onu eğer ki üreme döneminde avlarsan neslini tüketirsin. O yüzden de balıklar çok fazla sayıda ne bırakırlar? Yumurta bırakırlar. Bunun nedeni de şudur arkadaşlar. Eğer çok fazla sayıda yumurta bırakmazlarsa, örnek veriyorum, yumurtalar suya kapılıp gidebilir birincisi. İkincisi gelip başka balıklar ne yapabilir? Yumurtayı yiyebilir. Yani bir sürü bir sürü yani nasıl diyeyim olumsuz etkenler olabilir. Bu yüzden de balıklar çok fazla sayıda ne yaparlar? Yumurta ve sperm üretirler diyeceğiz. Kurbağalar yine sinekleri yakalayabilmek için dilleri çok uzundur. Shrek'i izlediniz mi Shrek? Shrek 3'te bununla ilgili çok komik bir sahne var. Ben hep onu anlatırım ya da izletirim ben öğrencilerime. Çok komik bir sahne. Orada kurbağa kral var. Kurbağa kral tam öleceği sırada birdenbire bir sinek geliyor böyle vız diye. Aslında ölecek, ölüm yatağında yani, birdenbire dilini çıkarıyor, yakalıyor falan. O sahneyi mutlaka izleyin. Çok komik bir sahne. Kurbağalar dediğim gibi avlarını yakalayabilmek için dilleri uzun, derileri nemli, nemli bölgelerde yaşıyorlar. Yaşam şartları o şekilde. Yine ayakları perdeli. Kurbağalar hem yüzebiliyor arkadaşlar hem karada yaşayabiliyor. O yüzden de yaşama, barınma ve bulundukları iklime uyum sağlama olarak kurbağalar aslında çok fazla özelliğe sahip olan canlılardır. Bu kalemun bulunduğu ortama göre renk değiştiriyor. Neden renk değiştiriyor? Çünkü avcılarından saklanmak için veya av olmamak için, ikisi de olur. Yarasalar karanlıkta avlanmak ve yönlerini Yönlerini bulabilmek için arkadaşlar ses dalgaları kullanıyorlar mesela. Onlar da öyle adapte olmuşlar. Örnek veriyorum, bir yarasa uçuyor. Uçarken geldi geldi ses dalgası gönderiyor sürekli. Buraya çarptı. Çarptıktan sonra şuraya çarptı diyelim. Çarptı, çarptı, ses tekrardan yarasaya geldi. Yarasa diyor ki he, burada bir cisim var diyor. O zaman o cismi ne yapıyor? Dönüp gidiyor oraya çarpmamak için. Veya tabii ki de ne yapıyor arkadaşlar? Bir taraftan da tabii ki de burunları işte o nefes şey koku alma duyuları da gelişmiş oluyor. Örümceklerin ağ örebilmesi yine aynı şekilde bir adaptasyon. Fillerin uzun hortumlarının olması ve büyük kulaklarının olması. Palmiye ağaçlarının terlemeyi kolaylaştıran geniş yapraklarının olması da adaptasyon örnekleri. Ayrıca demiş ağaçların yaprak dökmesi, göçmen kuşların göç etmesi, bazı canlıların kış uykusuna yatması, çölde yaşayan canlıların uzun kulaklı ve kuyruklu olması. Buna neyi örnek verebiliriz arkadaşlar? Buna çöl tilkisi ve çöl faresini örnek verebiliriz. Çöl tilkisi ve çöl faresinin kulaklarının ve kuyruklarının kulaklarının böyle uzun olması, kuyruklarının da yine uzun olmasının sebebi oradaki sıcaklığı dengeleyebilmek için değil mi? Çöl çok sıcak bir ortam. O sıcaklığı ne yapabilmek için? Vücut genişliğini artırıp oradaki o vücut sıcaklığını dengeleyebilmek için arkadaşlar. Soğuk bölgelerde yaşayan canlıların kısa kulaklı olması da adaptasyon. Bu sefer de kutup ayılarını düşünün. Kocaman bir gövde ama küçücük kulaklar. Neden? Çünkü bu sefer de soğuk bir bölgede yaşıyor. Isı kaybını önlemek için kulakları nasıl arkadaşlar? Küçüktür diyeceğiz. Geldik varyasyon ve doğal seçilime. Varyasyon dediğimiz şey tür içi çeşitliliktir arkadaşlar. Tür içi çeşitlilik şöyle. Ben bunu şöyle anlatıyorum, her zaman daha kolay anlaşıldığını düşünüyorum. Mesela biz diyelim ki köpek deyip geçiyoruz değil mi? Aa köpek diyoruz. Aa kedi diyoruz. Halbuki köpek dediğimizde bir sürü köpek cinsi var. İşte bunun golden'ı var, örnek veriyorum. İşte kurtu var, kurt köpeği var. İşte ne bileyim Alman kurdu var, kurdun da bir cinsi var veya Sibirya kurdu var veya işte ne bileyim Doberman'ı var. Var da var. Bir sürü köpek çeşidi var. İşte bu tür içi çeşitlilik, varyasyon dediğimiz olay. Yine kedi diyoruz, geçiyoruz. Halbuki kedi dediğimizde Van kedisi var, Ankara kedisi var, işte ne bileyim Mısır kedisi var, işte Scottish'i var, British'i var, Tekiri var. Bir sürü var da var.
O zaman biz aynı türe ait canlıların farklı ekosistemlerde farklı özellikler kazanmasıyla tür içi çeşitlilik oluyor. Yani hepsi farklı yerlerde ne yapıyor? Yaşayabiliyorlar. Veya farklı yerlerin hayvanları, farklı yerlerin köpek cinsi, kedi cinsi olabilir. Ayıyı bile söylediğimizde, örnek veriyorum, ne diyoruz? Kutup ayısı var, boz ayı var diyoruz. Veya yılanı bile söylediğimizde engereği var, pitonu var. Yani hepsinin kendi içerisinde tür içi çeşitliliği var. Biz buna ne diyoruz? Varyasyon diyoruz. Kara kaplumbağası ile su kaplumbağasını örnek vermiş mesela. O zaman demek ki sana bir çeşitten bir sürü şey söylüyorsa, bir köpekten, kediden veya bir şeyler örnek veriyorsa biz varyasyon olduğunu ne yapacağız burada anlayacağız. Geldim doğal seçilim, seleksiyon nedir? Doğal seçilim arkadaşlar kısacası aslında doğaya uyum sağlayan canlıların yaşamına devam etmesi, uyum sağlayamayanların ise yok olmasına deniliyor doğal seleksiyon. Yani biz kısaca şöyle diyebilir miyiz? Güçlüler yaşar, güçlü olan canlılar yaşar. Güçsüzler değil mi? Güçsüzler ölür dersek aslında doğru söylemiş oluruz. Olayımız bu şekilde arkadaşlar. Doğal seçilim dediğimiz şey de genellikle sana sorularda işte yaşama şansının olmadığı için işte der ki işte bazı canlıların öldüğü görülmüştür. Ne diyor sana yani? Doğal seçilimden bahsediyor. Doğal seçilim doğanın seçtiği. Yapay seçilimle karıştırmayın bunu. Biyoteknolojide yapay seçilimi de göreceğiz arkadaşlar. Doğal seçilim doğada olan, yapay seçilimi insanlar kendi elleriyle seçiyorlar. Bunu birbirine karıştırmıyoruz arkadaşlar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Bu arada bir şey de eklemek istiyorum. Videolarımın diğer arkadaşlarınıza da ulaşabilmesi için lütfen videolarımı beğenip yorum yapabilirsiniz. Anlamadığınız yerler olursa soru şeklinde aşağıya yorumlara yazabilirsiniz ve abone olmanız gerekiyormuş. Çünkü abone oldukça benim de sesim diğer arkadaşlarınıza duyurulabilir. Diğer arkadaşlarınıza da faydalı olabilirim. Kendinize iyi bakın. Diğer derste görüşmek üzere. Diğer dersimizde biyoteknolojiden bahsedeceğim. Hoşça kalın. Hoşça kalın dedim ama bir türlü bazen aksilikler oluyor. Görüşmek üzere.